Ardahan'da seçim yenilenmeyecek. Dün zaten uzun uzun konuşuyorduk. Gerçeğin İzinde programında Faruk Demir de konuğumuzdu.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazı İl Seçim Kurulu'nda oy birliğiyle kabul edildi.
Evet. Bitti gitti.
Ve ilçe seçim kurulunda zaten İYİ Partili ile A K P'linin birleşerek bir şekilde burada seçimi yaptıralım demesinden kaynaklanan bir durum idi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Faruk Demir dün uzun uzun anlattı.
Şimdi bunu da değerlendirmek lazım. Bak, bürokrasi nasıl işini biliyor aslında.
Anlattı, evet. Evet.
Bürokrasi havayı nasıl kokluyor?
Evet.
Yani bu itirazların Van'da, işte Ardahan'da bu karşımıza çıkan tablonun aslında Türkiye'de bürokrasinin de Türkiye'deki değişimi, Türkiye'deki kırılmayı nasıl belki de hissettiğini ve çok daha rahat bir şekilde uçum, şu, bu, ne uçurursa uçursun <laughs> hiç umrunda olmadığını, neoliberal içki, ya neoliberalizmin feriştahı sensin. Yani bu parti, bu parti A K P İslami bir e, mirası alıp neoliberalizme yedirmiş, neoliberalizme kurban etmiş bir parti. Zaten hani Erbakan'ın, Fatih Erbakan'ın babasının izinde ortaya çıkıp bugün seslenmesinin sebebi bu. Neoliberalizm olmasa sen işte Gazze'ye o kadar laf söyleyip nasıl İsrail'e o kadar mal satmaya devam edeceksin?
Ticari.
Bir aynaya bakın da utanın. Neoliberalizm diyor. Sen bunu ağzına en son alacak insansın. Sen onun feriştahısın, daniskasısın. Dolayısıyla Türkiye bir kırılma yaşadı.
Batıcı olmaktır. Yani şimdi batıcı olmak değil.
Çok nereden geldiğini de biliyorsun değil mi Mehmet Uçum'un?
Evet, evet.
Yani hangi, nerelerden? Şimdi bu laflar onun ağzında eğreti duruyor.
Tabii tabii.
Onu söylemek istiyorum. Hayati Yazıcı'ya laf ediyor. Hayati Yazıcı seni cebinden çıkarır. Neoliberalizme karşı bir daha geleneksel bir e, şeye sahip olması itibarıyla. Her neyse onları bir kenara bırakalım. Esas söylemek istediğim bir kırılma yaşandı. Bunu herkes söylüyor. Bu kırılmanın adını koyalım. Bu bir kimlik siyasetinin kırılmasıdır. Hı hı. Kimlik siyasetiyle bugüne kadar gelen Erdoğan A K P'si bugün artık daha fazla kimlik siyasetiyle ve kutuplaşmacı bir siyasetle bu işi sürdüremeyeceğini gördü ve bir panik içinde. Neden? Çünkü işte biraz önce söylediğim gibi ekonomi çok kötüye gidiyor ve bunun elbette yansımaları var ama Türkiye'de Zeynel Bey kimlik temelli siyasi kutuplaşmayı aşamadığın noktada istediği kadar Türkiye'de ekonomi kötüye gitsin, tencere boş olsun etkisi olmadığını biz çok gördük. Son seçimde de gördük. Şimdi burada bugün iki liderin öne çıkması, yerel seçimde iki liderin öne çıkması, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın öne çıkması C H P'yi Hem merkez solun hem merkez sağın merkezde buluştuğu bir parti haline getirdi. Biliyorsunuz hala yani geveleyenler var. İşte Türkiye'de işte o eski merkez sağ, aklı evveller, merkez sağ oluşuma ihtiyaç var, A P, ANAP gibi. Hayır, yani Türkiye'de artık merkez sağı da C H P temsil ediyor. Bugünkü tablo, bunlar tespitler, bundan elbette C H P bünyesinde de rahatsız olanlar çıkabilir ama bugün gördüğümüz Türkiye'de merkez sol ve merkez sağ C H P'de buluştu. Cumhuriyet Halk Partisi bugün Türkiye'de bir ılımlı merkez partisi haline geldi. Yıllardır Türkiye'yi radikal bir siyasetle, radikal bir anlayışla kutuplaşmada, dengeyi kutuplarda kurarak sürdüren ve iktidarını koruyan bir ittifaka karşı, Erdoğan-Bahçeli ittifakına karşı e, Türkiye toplumunu bütün bileşenleriyle, milliyetçisiyle, muhafazakarıyla, dindarıyla, hepsiyle ve Kürtleriyle merkezde ılımlı bir siyasette ve seküler, laik bir harcın içerisinde e, var olma arzusunu C H P'de dışa vurdu. Türkiye'de bu bugün yaşadığımız budur. Bir başka belki not etmemiz gereken, bu yirmi küsur yıllık iktidarda özellikle yeni kuşak A K P bünyesinde yer alan, dindar muhafazakar kesim içinde yer alan yeni kuşaklar, onlar bile A K P'nin baskısından, cenderesinden, topluma işte biçim verme arzusundan muzdaripler. Çünkü A K P'nin bu yirmi yıllık iktidarının görünmeyen, derinden akan sularında şu var. Türkiye'de dindar muhafazakar kesim de bu yirmi yılda giderek sekülerleşti, dünyevileşti. Yani dindar bir dindarlığı belli noktalarda sürdürmekle birlikte işte Diyanet İşleri Başkanlığı olsun, tarikatlar olsun, bütün bunların üzerlerinde oluşturmaya çalıştığı baskıdan, talepten, disiplinden uzak, rahat rahat hayatını yaşamak istiyor. Dindar muhafazakar çocuklar da böyle. Dolayısıyla bugün Türkiye'de dindar muhafazakarlık dahi A K P'nin dinbaz taassup çuvalına sığmıyor. Ortada karşımızda olan e, durumun, yenilginin, yıkımın sebebi budur. Türkiye toplumu laik, seküler bir yaşam biçimi sürdürme konusundaki ısrarını iktidarın suratına tokat gibi çarptı.
Hı hı. Şimdi tabii konuşacak o kadar şey var ki ama diğer partilerden de söz etmek isterim. Bir de şu tespiti yapabiliyor muyuz Tayfun Hocam? E, iki parti var şu anda. Yani bir tarafta A K P, bir tarafta Cumhuriyet